İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir Arena of Valor videosuyla hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün ölümsüz tank, herkesin illet ettiği, harbiden ölmeyen Taara ile karşınızdayız. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Evet, Taara ile karşınızdayız. Taara'nın pasifiyle başlıyorum. Taara'nın aslında skill'leri kolay, sadece birazcık pasifi karışık. Şuradan ayrıntılar kısmına girelim. Taara kaybedilen her %1 can için 3 ila 6 arasında saldırı hasarı kazanıyor. Ve bu 3 ile 6 arasında dememizin sebebi de seviyesi atladıkça yani bir level'dayken her %1 can için 3, seviye atladıkça da 6'ya kadar çıkabiliyor. Ve Taara'nın skill'leri mana yemiyor ya da işte başka bir enerji yemiyor. Taara'nın skill'leri canından kullanıyor. Normal becerileri için, yani birinci ve ikinci skill'i için %4 can harcarken ikinci skill ultisi için %8 can harcıyor. Bir de pasifinin şöyle bir özelliği var. Mesela %8 can harcadık. Ondan sonra bizim eksik canımızın, yani o an canımız yarı da olabilir, çeyrek de olabilir. Bizim eksik canımızın %6'sını bize 3 saniye içinde geri veriyor. Böyle bir pasifimiz var. Tamamen can odaklı Taara'nın. O yüzden can çok önemli. Birinci skillimiz dev yumruk. Taara ileri doğru atılabiliyor. Nereye yönlendirirseniz oraya ve bulunduğu alana bir hasar veriyor. Bu bulunduğu alana 200 hasar veriyor. Aynı zamanda hareket hızlarını, düşmanın hareket hızlarını %60 oranında azaltıyor. İkinci skillimiz kasırga. Kasırga da şöyle, kendi etrafında bir dönüyor. Ondan sonra 150 fiziksel hasar veriyor ve canının %4'ünü gerçek hasar olarak veriyor. Bu gerçekten önemli. Adamın canı azken onu hemen bir atıyorsunuz. Gerçek hasar olarak verdiği için tak diye tak. <laughs> Bu ses çok önemliydi. Tak diye ölüyor. Ve son olarak ultimiz Taara'yı gerçekten ölümsüz yapan, illet bir hero yapan, 5 kişinin arasına girip hiçbir şey olmamış gibi çıkmasını sağlayan skillimiz. Bu skill bastığımızda bize artı 80 zırh ve artı 40 büyü savunması veriyor. Aynı zamanda 5 saniyeliğine %30 hareket hızı veriyor ve max canın %8'ini yeniliyor. Ve Taara'ya fazla oranda can çıktığımız için bu inanılmaz bir can oluyor. Ekstradan zaten tank olduğu için büyü hasarı ve zırh da çıkıyoruz. Bize ekstra büyü hasarı ve zırh da verince iğrenç ölümsüz bir şey oluyor. Oyuna girince daha net anlayacaksınız. Şimdi en sevdiğimiz kısma, gameplay kısmına geçiyoruz. Orada görüşmek üzere. Okey. Birinci skillimizi açıyoruz. Hareket hızımızı aldık. Avcı koridoruna doğru ilerliyoruz. Şimdi Taara ile yapacağımız öncelikle ilk işlerden bir tanesi, ultimiz açılana kadar çok agresif oynamayacağız. Ondan sonra gideceğiz, farm ittireceğiz. İşte ne bileyim küçük küçük şeyler yapacağız. Sukyo'da karşı oynarız. Oha, tek yedim. Yut sal beni.
Kanka bir farm için de tek yemezsin ya. Ne çıkmış lan bu ilk item? Bu da ayakkabı çıkmış. Şöyle bir dalayım. Hop. Ay bizim çocuğu aşağıda sıkıştırdılar mı? Yok, sıkıştırmamışlar. Kaçmış. Bunlar burada 4 kişi. Buraya ulaşmak hiç mantıklı değil. Aya da burada gerçi ama. Kanka ölürüz be. Öncelikle ikinci skill'i fullüyorum. Ondan sonra sakin sakin farm almaya devam edeceğim. Scoot da burada. Raz'ın hayvan gibi parası var ilk seviyelere göre. O yüzden ben buraya hiç bulaşmayacağım. Kule altında şu anda bekleyeyim. Oğlum bir şey atmayın lan. Bir durun, bir sakin olun çocuklar. Bir durun. Hop şuradan şöyle ben farmlarımı alayım. Tertemiz. Ondan sonra büyü savunması ayakkabımı çıkayım. Çünkü Raz şu anda tehlikeli. Eğer duruma göre bakarız. Raz oyun sonlarına güçlenirse fiziksel hasarla değiştiririz onu. Enemy has been defeated. Güzel. Şeyin ölmesi güzel oldu. Aya'ya doğru geliyorum. Güzel. Aya'yı kurtarmak için atladım buraya. Şu anda şeyle beraber keserim diye düşünüyorum ya. Bunu keseyim ya da baktım o ölmeyecek çünkü. Raz'ı yakalaması da zor. Abi güzel. Hiç buraya bulaşmadan gideyim yukarıdaki farmlarımı alayım.
An ally has been defeated.
Ya Scoot bir salsana kanka beni. Salsana kanka beni. Ayıp değil mi ya bana farmları aldırmadın? Ne yapıyorsun deli adam? Şimdi ultimiz açılana kadar yine safe oynayacağız. Ondan sonra bu Scoot'u yeriz abi. Harcarız bunu. Bu kime bulaştığının farkında değil. Bizim çocuklar ejder almış. Bu bizim gayet gayet hoşumuza gidiyor. Direkt aşağıya gidiyorum. Buradaki farmları aldım. Scoot şu an kuleye vuramaz. Çünkü kendi minleri yok. Bakın kendi de zaten aşağıya gitmiş. Ben de direkt aşağıya yardıma koşuyorum. Şuraya bir tane vurayım. Bir yere farmları teklesin. Ultiyi bastım abi. Ne yapıyorsunuz lan? Taçı maçı bir şeyler. Hop şuradan oh gold.
Hit the nail on the head.
Scoot aşağıda. Ben ona farm kaybettirmek için direkt yukarı koşacağım. Aya benden uzak dur. Git kanka millete yardım et ya. Bu ne lan? Sinestra sen burada ne yapıyorsun? Oo hayatımın anlamı. Gelmiş burada farmları kesmek için beni beklemiş. Okey gel biz bunun jungle'ına gidelim de bu bu taraftan geldi. O yüzden çıkalım. Scoot mid'de. Aa onu mu keselim? Tamam. Ama şu an tehlikeli bir iş yapıyoruz. Yani adamlar buraya gelmeye karar verdiği an ki Scoot'un farmları geliyor. Okey tamam çıktık. Sallan beni deli. Manyak mıdır nedir ya? Aa hayır hayır hayır. Raz da burada, Raz da burada, Raz da burada. Çık lan. Kankam, kardeşim, abim, ablam. Kusura bakma bunu yapmak zorundayım. Çok hızlı geçeceğim. Hala abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Öpüyorum. İyi seyirler. Kanka. Sonra. Sonra kanka. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hayır ne oldu? Gel lan. Gel lan. Tamam şaka yaptım. Alo.
Ben şimdi seni infazımla beraber teklemez miyim? Ay tutsana o, tutsana o, tutsana o.
You have defeated an enemy.
<laughs> Kardeşim hadi köyüne, iki tane farm için orada aç gözlük yaparsan yollarlar seni. Bebeğim dön köyüne. Tamam lan Raz, senin top lane'in burada, bizimki eli armut mu topluyor lan? Raz'a kızdım bu sefer de. Arada ben böyle yükseliyorum. Var benim böyle yükselişlerim. Beni şey yapmayın ya da işte niye bağırıyor lan bu adam diyebilirsiniz. Haklısınız. Ne yapıyorsun lan Lindis? Yürü git. Uzak dur benden. Sapık. Gel gel. Kule niye sana dönmüyor ya?
An enemy has been defeated.
Kanka biz. Bir dur be. Kulemi alıyorlar. Alo imdat imdat, sapık var.
Your tower has been destroyed.
Kanka bir Allah'ın kulu gelsin. Lütfen bir Allah'ın kulu gelsin. Benden uzak dur. Benden uzak dur. Benden uzak dur. Ah! Bir salise ya. Bir salise ya. İnternet sıkıntısı yaşasam da. Bu arada internet sıkıntım biraz güzel fark etti. Düzeldi fark ettiyseniz. Haha, yanlışlıkla aldım kili. Biraz düzeldi fark ettiyseniz. Sıkıntım modemdeymiş. Modemimi değiştirdim. Birazcık tuzlu bir modem aldık ve bu benim çok hoşuma gitmedi. <laughs> Ama Allah'tan internet sıkıntımı biraz biraz çözdü. Kardeş. Hala da bazen bu yeni yamadan dolayı sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ama yani bu ABB'den kaynaklı, benim internetimden kaynaklı değil Allah'tan artık. Kanka beni dur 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 dur. Ne yapıyorsun lan? Dur. Dur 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 dur. Hop dur. Aa, bunlar ölmeyi bayılmak zannetmiş lan. Manyak mı lan bunlar? <laughs> Ya şimdi benim girişte neden böyle dediğimi anlamışsınızdır. Ölümsüz 3 kişinin arasına giriyor falan filan bilmem ne. Yut gel lan, çok gaza geldim. Kuleyi indirelim. Bak bu demin bana aynı böyle yaptı. Bu kuleyi indirelim. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? Nestra kendine gel. Buradan buradan bir şeyler gönderiyorsun. Şşt, alo ben de geliyorum. O Sinestra'yı koruyun. Aferin lan. Geldim. Oy oy neler diyorsun? Şuradan dönüyoruz. Ondan sonra direkt midimize doğru gidiyoruz. Taçı orada bir şeyler yapıyormuş. Gel Taçıcım. Kuleyi ben tanklıyorum. Sinestra kes onu. Helal olsun sana. Tamam ben çıktım buradan. Bir tankın görevi her zaman kuleyi tanklamaktır abi. Özellikle siz Taara'ysanız. Ama o farmlardan biraz da ben alayım mı? Hayatımın anlamı. Allah'ım bu hayatımın anlamı esprisini artık yapma ikolojik ya.
Kanka burada bedava kule var. Gelin keselim bunu. Oh. Nasıl da bedava kule alıyorum.
Your team has destroyed a tower.
Oh. Vur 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 vur.
Your team has destroyed a tower.
Tertemiz. Your team has destroyed a tower. Oh, minyonlar da geldi. Ben buradan bir kule daha alırım. Alamazmışım. Kaç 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 kaç. Gel midden kule alalım. Dalalım buraya. Gir dersen girerim. Girdim. Hop. Tanklıyorum. Kanka vursana şuna ya. Oy. Tamam gel mid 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 mid. Mid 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 mid.
An ally has
Ne kule? Kesin abi şunu. Çıkın oradan. Harikasınız. Kanka 12 saniye var ultime. Yeminle girerim. Biz de ejderi keselim. Çocuklar. Kes lan onu. Aferin lan. Avcıyı alalım abi.
defeated.
Süpersiniz. Buradan avcıya giriyoruz. Avcıyı kestiler. Tamam onları yedik. Onları yedik. Onları yedik. Ben senin arkandayım. Harika. Bunu indirdim. Süper. Abi biri yukarıda taçıyı tutsun. Tamam. Laville biri oraya doğru gitti. Hop şuna da KS atamadım ya. Kanka buna KS atayım mı? Oy nasıl çaldım he. Kanka sen zaten kasılmışsındır. Bakayım vallahi kasılmış. 9K param var. Biz fakiriz fakir. 8K paramız var. Server West LOL X'te. Oy neler lootum. Şöyle kalkanımızı da bastık. Boş bir kalkan bastık. Oyun da burada tam anlamıyla bitti. Benim için çok keyifli bir video oldu. Ben Taara oynamasını da severim. Abi her oynadığın hero'yu da seviyorsun diyen insanlar için söylüyorum. Ben Arena of Valor'ı hakikaten çok seviyorum. Yani hakikaten çok seviyorum. Yayın ve video çekmediğim zamanlarda Arena of Valor oynuyorum. Böyle de bir manyağım. Her şey değil. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Ha bir de şey. Abone değilsiniz, abone olsanız da.